Arkadaşlar hoş geldiniz. Öncelikle mutfakta e, mutfak evye fıskiyesinin tamiratı ile ilgili bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bozulmuştu. E, yani yirmi otuz lira verip tekrar almaktansa bir denemeyi, şansımı denemeyi e, şey yaptım, tercih ettim. Şimdi tamiratı yapmak için fıskiyeyi çıkartmamız lazım. Şu başlıktan zaten hemen çıkıyor. Biraz uğraştım ben bunu yaparken. Biraz e, etrafı da araştırdım internetten. Çok bir şey bulamadım. Den-, deneme yanılma yaparak şey yapabildim. Çözebildim. Şimdi açtık kapağını. Şunu da dikkat edin. Burada bir e, süzgeç var. Gelecek olan pislikleri engellemekte. Kaybetmeyin lütfen onu. Şuradan tornavidayı içine yavaşça sokup ittiriyoruz. İçerisindeki e, malzemeleri çıkartacağız. Dikkatli olun ama. İçinde çünkü hem yay var hem de e, bilye var. Bilye çok e, önem arz etmektedir. Onu da aldım şimdi. İkisini birlikte. Şimdi e, benim e, tuşumda bozukluk vardı. E, açmak istediğim zaman ikisini bir arada e, akıtıyordu. Tek bir şekilde e, suyu akıtmıyordu. Şimdi e, söktüm ben bunları. Şurada bir e, nasıl göstereyim? Şöyle şu conta çıktı. Yani ben bunu söktüğümde bu conta bu e, şeyin içinde boştaydı. Ne işe yaradığını çok aradım. En sonunda buranın ait olduğunu düşündüm. Çünkü e, başka hiçbir yere oturmuyordu. Şöyle tekrardan içine koyuyorum. Bilyeyi de buraya koyacağız. O bilyeye yataklık yapacak. Kusura bakmayın. Şey, heyecandan biraz şey yapamıyorum. Şöyle yavaşça tornavida olmasa bu işi de yapamayız. Tamam, oturdu, oturtturdum ben şimdi o contayı yuvaya. Bilyeyi koyuyorum. Şimdi e, bunu aynı şekilde düğmeyi koyuyoruz. Bu zaten tam ona oturuyor. Oturtturduk. Göreceğiniz gibi işlevini yapıyor. Şimdi yayı şuraya koyuyoruz. Oraya oturtturduktan sonra e, önemli noktalardan biri de bu. E, şu iki deli şu misketin yani e, işlev yapacak yerin karşısına getiriyoruz. Zaten şurada da bir işaret var. Tam şeye geliyor. Çıkıntıya gelecek.
Biraz zorlayarak tutuyoruz. Yay onu itiyor. Biz elimizde tutuyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar geri takıyoruz. Normalde bunu açtığımızda ikisi aynı anda akıyordu. Ama uğraşmama, uğraşarak yaptım ve oldu. Yani sizin de yapabileceğinize eminim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kabon, <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, iyi günler diliyorum herkese.